Hop düşme. Burası. Evet, burada oynayabilirsin. Bak şurada da oynayabilirsin, gel. Burası da müsait, gel.
Ne? Gel.
Burada oynayabilirsin. Bu kaydıraklardan falan kaymayacak mısın? Bak burada çok güzel kaydıraklar var. Ne yapıyorsun? Kum mu dolduruyorsun?
Doldurayım mı?
Doldur.
Tamam. Ama elim pislendi.
E, pislenecek ama kumla oynuyorsan olacak öyle. Kumla oynamak istersen öyle olmak zorunda. Kumdan kale mi yapacaksın?
Ne?
Kumdan kale mi yapacaksın?
Kumdan kale.
Hadi yap bakalım.
Ah! Tamam, şey var.
Ne buldun? Evet, çekirdek o, at. Bakalım kumdan neler bulacaksın Güney.
Oldu mu?
Olmadı. Keşke kovalarını getirseydik. Bir daha yap bakalım.
Olmadı.
Bir daha yap. Ne yapacağız? Gel kaydıraktan kayalım.
Niye?
Kaydıraktan kayalım mı?
Nerede?
Şuradaki kaydırak çok. Bak şuradan tırmanabilirsin.
Ne?
Şuradan tırmanabilirsin. Gel tırmanalım. Hadi. Bakalım yapabilecek mi?
Tamam, nerede?
Oradan değil, buradan. Buradan, buradan. Bakalım tırmanabilecek misin?
Anneciğim şu aşağıda bir tane daha park var, ben oraya gidiyorum. Gel gidelim. Burada oturacak yer yok. Oradaki parkta oturacak yer var.
Kay bakalım. Evet, istediğinden kayabilirsin.
Buradan tırmanabilir miyim?
Tırmana bakıp dene bakalım, tırmanabilirsin belki.
Tırmanırım.
Yapamadın mı? Bir daha dene. Hemen hemen pes etme. Başarabilirsin. Çabuk çabuk çabuk, hızlı hızlı. Başaramadın mı? Bir daha çık bakalım. Güney. Bence ne yap biliyor musun? Buraya gel. Buradan koşarak çık. Ayağa kalk şimdi. Yok yok, kalk ayağa. Buraya bir şey çık buraya. Buraya çık. Çık ayağa kalk. Şimdi birden hızlıca koşarak git. Koş. Demek ki oradan çıkamıyorsun. Buradan çık. Buradan çıkabilirsin. Buralardan çıkabilirsin böyle. Pıt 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 çıkarsın.
Şimdi
Ne oldu?
bir tane taş buldum.
Ne buldun?
Taş.
Ne yapacaksın o taşı?
Anne kumu.
Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın onu babacığım? Öksürüyorsun yine ya. Ne yaptın şimdi? Biz anlamadık ne yaptığını.
Anne kum dolduruyor.
Şişeye kum mu dolduruyorsun?
Hı hı.
Tamam. Bak burada labirent.
Ama sen de oynayabilirsin.
Bak burada labirent var. Labirentten çıkabilirsin.
Hayır.
Sonunda da dönen bir kaydırak var. Bak buradan gel.
Hangi bölümde? Ha.
Gel buradan.
Geldim.
Buradan çık. Bak buradan çıkacaksın. Çık buradan. Yürü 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 yürü. Tamam mı? Buradan tırmanacaksın. Sonra devam edeceksin.
Devam ediyorum.
Evet. Oradan atlayacaksın. Atla. Yukarı çıkacaksın şimdi.
Şöyle mi?
Evet.
Çekiyorum.
Evet. Buradan devam edeceksin. Bak ne çıktı karşımıza.
Sen yapıyor mu?
Yapabilirsin. Bu sefer buradan gidebilirsin. Bak burası da aynı yere gidiyor.
Oradan tırmanman lazım, evet.
Tırmandım.
Şimdi koşabilirsin. Merhaba.
Ya.
Ve şimdi buradan hızlıca kayabilirsin Güney. Çok hızlı. İşte böyle. Yüzüstü kaymak ister misin?
Ne?
Yüzüstü kaymak ister misin?
Şey mi?
Evet. Ama buradan bir daha çık o zaman. Buradan bir daha yürü. Hızlı. Bu sefer hızlı git.
Ayağımı çıkabileceğim.
Tutacağım tabii ki. Hızlı hızlı git bakalım. Yavaş.
Ama
Burası zaten küçük.
ne?
Kay bakalım, yüzüstü kay. Ben tutacağım seni. Yat. Ama <laughs> öyle değil. Neyse hadi kay, bu sefer de böyle kay. Bu sefer de böyle kaymış ol.
Düşmedim değil mi?
Evet babacığım, düşmedin. Şimdi ne yapacağız şimdi?
Şimdi tahterevalliye bineceğim.
Tahterevalliye bineceksin.
Evet.
Ama bu çok küçük ya.
Düşelim mi?
Evet, bu biraz küçük yani. Değişik bir tahterevalliymiş bu.
Tamam.
Ne yapalım?
Şimdi bir daha düş.
Kaydıraktan mı? Yürü bakalım.
Değil mi?
Yüzüstü.
Ne?
Arkanı yat oraya. Yat. Öyle değil. Kafanı buraya getir. Hadi yat yat. Kay. Kay kay kay. Başardın Güney.
Hadi.
Güney başardın.
Buradan çıkabilir miyim?
Çık bakalım. Dene bakalım çıkabilecek misin?
Çıkabilirim. Çıkabiliyorum baba.
Bakalım. Başarabilirsin. Hemen pes etme. İşte bu kadar. Gördün mü?
Şapkanı şöyle geriye çek. Biraz üşüdün galiba.
İçelim değil mi? Şu böyle.
Yavaş gidersen düşmezsin. Evet, kenarlardan tutarsan düşmezsin.
Böyle.
Öyle düşebilirsin işte. Tehlikeli oluyor biraz.
Böyle düşmüyorum. Kayarım böyle değil mi?
Evet babacığım, oradan tutman lazım.
Kapıyor mu?
Hoplayabilirsin. Ne oldu? Başka parka gidelim mi? Yukarıda da park var.
Ne?
Gel bir de oraya bakalım, yürü. Yürü yürü. Bir de yukarıdaki parka bakalım. Çabuk.
Havada.
Buradan gel. Gel böyle gel. Gel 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 gel. Bir tane de yukarıda bir park var.
Geldim geldim.
Biliyor musun sen onu? Sen yukarıdaki parka gittin mi hiç?
Yok.
Gitmedin değil mi?
Yok.
Gel bakalım nasıl. Güney. O daha büyük bir park, gel. Hemen koşarak gidelim. Gidelim mi yukarı?
Evet.
Buradan buradan. Buradan gideceğiz çabuk. Yukarıdaki park daha büyük.
Aha. Ama orada
Orası küçük, gel. Orada bakalım şimdi, gel çabuk.
bakalım.
Çabuk çabuk çabuk.
Yok.
Bak bu park daha büyük Güney.
Aha. Burada yok.
Ama burası senin için daha güzel. Yürü bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Böyle elimde su var.
Vay Güney, gel bakalım şuradan tırmanabilecek misin? Gel çabuk. Çabuk gel.
Geldim geldim. Aa, burada da var.
Bakalım buradan çıkabilecek misin Güney?
Bakalım.
Hadi.
Oh, oh. Geldim.
Gel bakalım öyle. Bakalım buralarda. Ya şapkanı düzelt istersen. Heh.
Yapacağım.
Oradan tutacaksın ipten. İpten tut. Evet. Evet, öbür taraftan tut. Ayağını uzatacaksın. İki elinle buradan tut babacığım. İki elinle buradan. Bu elinle buradan getir. Ha, şimdi ayağını uzat.
Ama
Aya Heh.
ama
Korktun mu? Biraz cesaretli olman lazım. İki elinle buradan tut. Tut oradan. Sonra ayağını, bu ayağını, sol ayağını buraya at. At sol ayağını. At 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 at. Heh. Bak, başardın. Hadi yürü bakalım. Yavaş yavaş yürü düşmeden.
Kon Kol. Kardeş.
Kardeş mi?
He.
Hadi yürü bakalım. Dikkat et, tamam mı?
Şöyle.
Düşme sakın.
Şöyle.
Sakın düşme Güney.
Tamam.
Dikkatli olman gerekiyor.
Ne?
Dikkatli olman gerekiyor. Oradan nasıl çıkacaksın?
Şimdi.
Hadi bakalım.
Nasıl yapacağım?
At ayağını oraya.
Ne?
At ayağını oraya. Evet. İşte bu kadar.
Ne?
İşte bu kadar.
Kaydırak da var orada.
Evet, hadi kaydırağa doğru gidelim şimdi.
Hadi.
İki eline tut o ipi. Hadi başarabilirsin. Evet. İki eline tut. Evet, işte bu kadar. <laughs> Hayır, korkmana gerek yok. Hayır, hiçbir şey olmayacak. Ben buradayım. Ben buradayım.
İşte.
Düşmezsin oğlum, dikkat et. Ben buradayım zaten, bir şey olmaz.
Sallandım.
Sallanabilirsin, olacak o kadar.
Sallamadım. Sallamadım. Bir şey olmaz.
Evet.
Evet.
Hadi üşüdük artık, gidelim evimize.
Evet.
Hava çok soğukmuş değil mi?
Ne?
Evimize gidelim, tamam mı?
Ne?
Soğuk çünkü, üşüdük oğlum.
Üşümedim.
Üşüdük.
Üşümedim.
Gel bakalım bizimkiler ne yapıyor?
Ne?
Gidip bir bakalım annenler ne yapıyormuş. Soğuk babacım ya.
Ne? Burada hava çok kışın.
Tamam hadi gel evimize gidelim.
Ama
Nasıl yani? Güney, hava çok soğuk ya.
evet.
Evimize gitmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Ah.
Tamam mı? Bak yanakların kıpkırmızı oldu. Ne yaptın?
Yuvarlak yapacağım.
Efendim?
Yuvarlak yapacağım.
Nasıl yapacaksın onu? Yap bakalım bir.
Yapabilirim.
Bir yap bakalım da görelim. Yaptın mı?
Oldu.
Olmadı. Keşke evden getirseydik kovanı.
Evet.
Ama unuttuk.
Evet.
Bugün de böyle oynayalım. Ne yapalım?
Tamam.
Baba sen doldurur musun? Bana ver, ben dolduruyorum. Ama onu tut. Doldur. Onu bir yer cebinde. Cebinde bir yer koy.
Ama ben böyle dolduracağım.
Niye?
Bak böyle de doldurulabiliyor. Bak gördün mü? Böyle sallayıp doldurabiliriz.
Ver.
Al bakalım.
Nasıl doldurmuş?
Doldur bakalım. <laughs> Sallaman lazım. Yukarı aşağı, evet. Elinle doldur bardağı. Niye şişeden doldurmaya çalışıyorsun? Bak oldu bu sefer.
Yuvarlak.
Bak evet, küçük de olsa oldu.
Büyük oldu.
Evet, güzel oldu.
Şimdi bunu örtün.
Ne yapacaksın?
Bunu bozma, tamam mı? Yeni yaptık.
Tamam, onu bozmayalım. O biraz dursun. Elinle doldur o bardağın içine, elinle doldur babacığım. O şeyden olmaz. Şişeyle olmuyor.
Niye?
Elinle doldur, elinle. Kumları yerden alıp bardağın içine koy. O şişeyi bırak bir. Güney, şişeyi bırak. Heh, şimdi elinle kol, evet. Doldur.
Doldu.
Tamam, şimdi yap bakalım bir daha olacak mı? Vay Güney, bu daha güzel oldu. Bu bir, bu iki.
Ama bu
Evet, iki tane yapmış olduk bak. Bir daha mı yapacaksın?
şimdi bir dakika. Ha?
Tamam.
Elinden daha güzel oluyor.
Evet, elinle doldurduğun zaman daha güzel oluyor. Ya Güney, her seferinde daha güzel oluyor bak.
Aldı.
Bak.
Başlıyorum.
Bozacak mısın?
Hı hı.
Neden?
Başladım.
Niye bozdun?
Tamam, bir şey dilerim.
Evimize gidelim mi artık?
Niye?
Çünkü soğuk ya biraz hava.
Böyle de doldurabiliriz.
Evimize gidelim mi?
Ee,
Olmadı.
bakalım olacak mı?
Bakalım. Olmadı.
Ağzına kadar doldurman lazım ama. Bardağı çok doldur. Biraz daha doldur. Üstün başın hep kum oldu ya.
Baba bunu dışarı atabilir
Ver. Ver bana.
miyim?
Bak şimdi ben bir tane örnek yapayım mı sana?
Niye?
Bak şimdi bir tane ben yapacağım, sen beni izle, tamam mı? Doldur içini, kum doldur doldur.
Dur ben.
Doldur, biraz daha doldur. Doldur babacığım, biraz daha. Biraz daha. Biraz daha doldur. Tamam mı? Bak şimdi böyle yapacağız. Tamam mı? Ondan sonra bak böyle yapacağız. Bunu böyle tutacağız, tamam mı? Böyle. Bak şimdi nasıl olacak, bekle. Bak. Gördün mü?
Ben de yapayım mı?
Kocaman oldu.
Ben de.
Şimdi sıra sende. İyice doldur ağzına kadar. Heh, evet, doldur. Ben sana dur diyene kadar doldur.
Doldur.
Evet, evet, evet. Ben sana dur diyeceğim. Sen doldur. Doldur.
Ne?
Doldurdun mu?
Doldurdum.
Tamam. Şimdi benim gibi ters çevir. Hemen bir anda ters çevir. Çevir. Heh. Şimdi bekle biraz. Beklemen lazım biraz. Bir daha doldur. Hemen doldur bir daha. Bekle. Tamam. Şimdi ters çevir Güney onu. Bekle ama hemen çekme, tamam mı? Ters çevir. Kapat. Bekle. Bekle. Heh. Yavaş yavaş kaldır. Bak gördün mü? İşte bu sefer başardın. Bak bu sefer başardın.
Bu büyük, bu küçük.
Evet, bu büyük olan. Bu da senin yaptığın küçük olan.
Bir daha yapalım.
<coughs> Bir daha yap bakalım.
Bekliyorum.
Evet. Şimdi kapat. Hemen çekme ama. Kapat, bekle. Güney, onu böyle ters çevirip yere yapıştırıyorsun ya.
Ha. Ha.
Beklemen lazım biraz.
O.
Bekliyorum.
Şimdi kapat ve bekle. Kapat. Kapat, koy yere. Koy yere. Hayır öyle değil. Ters çevir. Ters çevir koy. Ha, bekle. Bekle. Yavaş yavaş kaldır şimdi. Bak.
Bu da büyük oldu.
Evet, bu da büyük oldu. Artık başarabiliyorsun. Gördün mü?
Bu da büyük, bu da büyük.
Evet, kumdan kale yaptık şimdi seninle, gördün mü? Üç tane kalemiz oldu bizim burada.
Şimdi on tane yapalım mı?
On tane mi?
Ha?
Yapalım hadi.
Hadi. Biraz beklemek lazım. Bak, biraz bunlar bekliyor ya.
Evet.
Böyle olur işte.
Tamam. Yani biraz beklersek yapabiliriz.
Evet. Doldurdum.
Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Koy yere, kapat. Yok yok öyle değil. Ters çevir koy. Çevir çevir. Heh, bekle. Şimdi bekle. Çek bakalım. Ha, bu küçük bir kale oldu.
Ee, <laughs>
Bunun gibi olmadı. Bu küçük bir kale oldu babacığım. Bir daha yap.
Bak bunun gibi yaş oldu.
Hı hı.
Bekliyorum.
Ters çevir. Bekle. Bekle. Evet. Yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş. Vay Güney, en güzeli bu oldu. Gördün mü?
Hı.
Başardın.
Şimdi bunun yanına da on tane.
İstersen şöyle yapabiliriz.
Heh.
Güney bak. Kumu doldurup bunun üstüne kale yapabiliriz. Doldur kumu. Burnun da akıyor artık soğuktan. Bence evimize gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Değil mi? Biraz daha kale yapalım, gidelim sonra. Olur mu? Tamam mı? Şimdi buraya ters çevir koy babacığım. Bekleyelim. Ama hemen çekiyorsun Güney, ama güzel oldu. Bir daha yapalım şimdi. Bekle, o kalsın orada. O kalsın. Şimdi bir daha doldur kumu.
Bak.
Bir şey olmaz ya. Bir daha yaparız.
Neyse tamam.
Ama biraz ıslak kum alman lazım ki kale gibi dursun. Kuru alırsan olmaz.
Ne?
Şuradan, buradan al kumları. Islak kumdan al.
Bu işte.
Evet, orası ıslak.
Ben tutayım mı bardağı?
Aha.
Doldur. Tamam. Tamam, al şimdi.
Aldım.
Şuraya yap. Ters çevir.
Bekle.
Bekle. Yavaş yavaş çekebilirsin. Vay Güney, en güzeli bu oldu bu sefer. Değil mi? Başka yapacak mısın?
Evet.
Bir daha yapacak mısın?
Evet.
Tamam, doldur.
Aldım.
İyice doldur. Salla şöyle bir. Heh, şimdi yap. Getir buraya. Buraya yap bu sefer. Ters çevir, kapat bakalım. Evet, bekliyoruz. Ve açıyoruz. Olmadı ya.
<laughs> Ben yavaş kaldırdım onu.
Güney, Güney yapamadık ya.
<laughs> Ayakkabıyı üzerine koyalım mı?
Efendim?
Ayakkabıyı içine koyalım mı?
Ayakkabının içine mi?
Aha.
Kum mu koyalım?
Hı.
Olmaz. Sonra evimiz kum olur eve gidince. Doldurdun mu?
Hı. Ne doldurmadım. Doldurmuş mu?
Evet, doldurmuşsun.
Biraz daha.
Tamam, yeter ama o kadar.
Tamam. Tamam.
Şimdi nereye yapalım? Şuraya yapalım.
Evet.
Boş yere yap. Aa, olmadı ya.
<laughs>
Olmadı ya.
Şimdi geldi.